Merhabalar, Antalya'da müşterimizin yeni Ford Kuga Titanium aracına uzaktan çalıştırma uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi anahtarımız burada. Aracımızı çalıştırdık. Anahtarla aracımıza yaklaşmadıktan sonra herhangi başka birisi araca giremez. Gördüğünüz gibi. İçine bindiğimizde sürmek için başlatma düğmesine basın diyor. Hemen basıyoruz. Bunun yanı sıra video oynatma uygulaması yaptık araca. Gördüğünüz gibi uzaktan çalıştırma. Klimaları son ayarında ya da otomatik olarak belli bir sıcaklıkta açmasını sağlayabiliyoruz. Uzaktan çalıştırdıktan sonra süreyi de buradan ayarlayabiliyoruz. Orijinal alarm, kapıların otomatik kilitlenmesi ve otomatik uzun far asistanımızı da devreye aldık. Bunun yanı sıra viraj aydınlatma, kumandadan çift kilitlediğimizde sesli korna bildirim özelliklerini de aktif ettik. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyen arkadaşlar telefon numaramdan ulaşabilirler.